Ekonomik küçülmeden sonraki büyümeye geçişin harflerle tarifi.
Tarifi.
Yani bir tanesi şeydir, onu sizinle de sohbette de kullandık. L, yani düştünüz, L harfini aşağı doğru düz indirin.
Ve devam ediyor.
Sonra 5-6 sene yukarı çıkamadınız, L harfi bu. Yandı gülüm keten helva demek yani böyle filan, hem düştünüz hem yerden kalkamadınız. 2, U. U harfi. Düştünüz, birkaç yıl ayağa kalkamadınız. Sonra 3-4 sene sonra ayağa kalkar gibi oldunuz. Bu da oldu U. Bir tanesi daha çok bizim karşılaştığımız model V. V harfi gibi büyüme.
Ani düşme ve
V gibi düştünüz fakat bir sene sonra oradan tekrar ayağa kalktınız, çıktınız. Tamam. Yani bu pandemiden sonra bu büyümeler nasıl olur filan diye herkes tabii kafa yoruyor. IMF bir IMF uzmanının getirdiği <laughs> yeni bir tabir var. K harfi veya K, K, K harfi. Ya K harfi ne? K'nın düz çizgisi düştük. Ortadan itibaren bir yukarıya doğru çizgi var, bir de aşağıya doğru çizgi var. Diyor ki şimdi dünya, ortadan yukarıya doğru çıkan çizginin adı Amerika ile Çin. Yani Amerika ile Çin önümüzdeki yılın başından itibaren yükseliş trendine girecek.
Yükselişte olacak.
Peki aşağıda kalan ne? Aşağıda kalan da Avrupa Birliği. Tabii başka ülkeler falan da var. Öbür iki büyük grup olarak alalım. Birinci büyük grup Amerika ve Çin yükselen grupta olacak. Avrupa Birliği düşen grupta falan olacak. Biz de böyle aralarda falan giden şeyde olacağız. Ama bizimle ilgili iyi bir şey söyle, bir de iyi bir şey daha doğrusu IMF'nin bundan birkaç ay önce veya 6 ay önceki 2021 yılına dair Türkiye ekonomisinin büyümesini %5 olarak veriyordu.
%5 gösteriyor.
Şimdi 6'ya çıkardılar. İyi. Mesele bu büyümenin kaliteli bir büyüme olmasındadır. Kaliteli büyümekten de muradımız daha çok şudur: istihdam yaratan, iş yeri yaratan bir büyüme olmalıdır.
Evet. Evet.